Şu.
Orası.
Şuraya.
Yo yo, orada ben doğrusu bir şey bulamıyorum.
Şu şu şu.
Orası da dolu.
Şu.
Orası hiç olmaz. Araç var evet. Hamza aracı yanımızda. Hamza Yıldız aracı.
Ben araç değilim.
Ama ben
Hadi nefesini tutacağım.
Hayır anne bak 10 saniye. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamam, bırakabilirsin.
Şuraya bak bak.
Hı?
Bak. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam, bırakabilirim.
5 saniye ama sen.
<laughs> Evet.
Hile yapıyorsun sen resmen.
Bak buraya attı dedim ben.
Sen hiç buraya atla demedin ki.
Dedi.
8 bulduk, ne güzelmiş.
Eşik ya. Oo. Böyle mi oynuyorsun?
Oo, karşıda adam var.
Ondan mı böyle kırmızı gözüküyor?
Bir dakika, yanımızda da varmış ha. Evet, evet var.
Tövbe estağfurullah. Kaçtı gitti.
Abi bunlar hiçbir şey almıyor mu? Abi gelme. Abi. Burada bir şey yok. Hemen M24'ü alalım. Bir dakika. 8x M24'e takılaymış tamam. Şimdi bulalım. Bir dakika bir dakika. Burada hiçbir şey var mı? Yok tamam.
Ver.
Ne? Ya hep burada adam var.
Bak.
Ha.
İki kişi.
3 kişi tamam.
Headshot. Bir tane orada.
Tamam. Pat.
Headshot. Bir tane. Son.
Bitti, başka yok ki.
Son. Hani üç tane vardı?
3 tane var. Tekini indirdi.
Hı. İndirmiş. Bu.
Güzel.
Önünde. Bu çok.
6x.
Bakalım.
Dur bir dakika adam. Karşıda da adam vardı.
Hep de adam var. Bir tane bile silah toplayamadık. Değil mi?
Topladık ya, bir sürü topladık. Bize yeter bunlar.
Sadece buna mı? Sadece buna mı? Sen hep de birazcık da biz buna hep de ona geliyor.
Bir dakika bir dakika.
Şık.
Neyle vuruyor lan o?
Bir dakika bir dakika dur, bunu açma dur. Kaç tarafa eğil.
Keçi.
Gel buraya, aldım seni.
Ne var onda? Öldü. Saat saat ateş ediyorlar.
Şey. Neydi adı ya? SKS.
SKS.
Hı hı.
Böyle güçlü ateş edemez ki.
Ne demişler SKS'nin miydi? Aslında benim için AVM.
Bir tane daha.
Bir dakika, neredesin?
Hep de onlar geliyor. Bir kere de biz gelmeyelim abi. Değil mi? Abi koca adamlar. Dürbünü aç. Benmiş. Bak oraya bak. Ben orada gördüm. Bak orada. Ben orada tek gördüm. Yok gelmiş.
Nerede başka bir şey var mı?
Bak orada orada orada.
Hiçbir şeyimiz yok ki şu an.
Yok.
Bakalım nereye gidecek. <laughs> Bir de adam vuruyormuşuz.
Evet.
Hadi bir dakika.
Headshot.
Sanki adam gördüm abi. Gördüm. O tarafa yattın, gördüm gördüm. İki kişi tamam. Hallederim.
Ne oldu? Headshot.
Tamam, tekini aldık.
İki kişi daha. Headshot be.
Oh. Kötü vurulduk. Tepeden de